Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu serinin ilk videosunu dört ay önce yapmıştık ama güncellemenin zamanı geldi. Şu an dolar kurunu, piyasayı, yeni çıkan ve fiyat olarak daha avantajlı konuma gelen cihazları da düşündüğümde, hepsini derleyip toparladığımda bu piyasa şartlarında bence alınabilecek en iyi beş telefonu kısa kısa inceleyeceğiz ve son bölümde de hangi telefon daha mantıklı deneyimlerimden bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi burada sponsorlu bir telefon yok. Bu listeyi tamamen fiyat performans ve deneyim odaklı hazırladım. Sizce bu serinin devamı gelsin mi? Yani özellikle fiyatlar değiştikçe, yeni telefonlar çıktıkça iki üç ayda bir ara ara güncelleyelim mi? Güncelleyelim diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli ve listedeki tüm telefonların en ucuz güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Ve bu telefonların incelemeleri ve bir tanesi hariç hepsinin uzun kullanım testleri kanalda var. Cihazları anlatırken kartlara koyacağım. Onları da sonra izleyebilirsiniz. Şimdi fiyat performans, kamera, ekran kalitesi her açıdan düşündüğümde alabileceğimiz en uygun fiyatta en iyi telefon ne derseniz Redmi Note on iki Pro alınabilecek en mantıklı çözüm diyebilirim. Gerçekten tasarımsal açıdan A otuz dörtten de çok daha iyi bir telefonla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Burada hem malzeme yapısı olarak hem de tasarımsal açıdan Note serisindeki en premium cihaz diyebilirim. Ekran tarafında altı nokta altmış yedi inç AMOLED yüz yirmi hertz ve Full H D Plus bir çözünürlüğe sahip. Bunun yanında H D R on gibi destekleri de bu ekranda görebiliyoruz. D C I P üç renk uzayının da yüzde yüzünü kapsıyor. Genel deneyim olarak bu ekranın fazlasıyla başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. MediaTek Dimensity bin sekseni görebiliyoruz. sekiz gigabayt RAM de bu sisteme eşlik ediyor. Akıcı grafiklerde P U B G'de altmış F P S verebilirken H D R'da da kırk kırk beş F P S bandında oynayabiliyoruz. Baktığımız zaman Call of Duty Mobile, Genshin Impact gibi oyunlarda da altmış F P S'i bize çok rahat bir şekilde verebiliyor. Hem oyunlarda hem de günlük kullanımda oldukça stabil çalışan bir telefonla karşı karşıyayız. beş bin miliamper batarya ve altmış yedi watt hızlı şarj desteğini de burada görebiliyoruz. Kamera kısmında da elli megapiksel ana kameramız f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahipken O I S ile beraber de hem fotoğraflar hem de videolar kısmında güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Yardımcı kameralarda da sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksel makro kamerayı görebiliyoruz. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir kameramız var. Video kısmında da dört K otuz F P S çekimler yapabiliyoruz. Kamera anlamında da bu fiyat bandındaki en iyilerden biri. Kamera olarak en büyük rakibi olan Galaxy A otuz dörtten özellikle videolarda stabilizasyon, titreşimleri engelleme konusunda net şekilde önde ve fiyat olarak da baya baya düştü. Galaxy A otuz dördün yüz yirmi sekiz gigabayt fiyatına Note on iki Pro'yu iki yüz elli altı gigabayt olarak alabiliyoruz. Hem fiyat hem kamera avantajıyla şu anda A otuz dörtten de daha mantıklı bir hale geldi. Listenin ikinci sırasında eğer videoyu Yayınladığım gün veya en azından Kasım ayında izliyorsanız hepsi burada da on beş bin dokuz yüz doksan dokuza Honor doksanı alabiliyoruz. Açıkçası bu fiyatıyla genel dengesiyle en iyi telefon diyebilirim. Bataryası, ekranı ve performansıyla S yirmi bir F E'den de bir kademe daha yukarıda olan Honor doksanda altı nokta yedi inçlik Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz tazeleme ile gelirken H D R on Plus gibi ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojilerle beraber geliyor. Ekranın vermiş olduğu deneyim, kontrast, renk doygunluğu, genel kalite gerçekten muazzam bir seviyede. Bu fiyat bandındaki rakipleriyle kıyasladığım zaman da Honor doksanın en tepelerde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Açıkçası ekran ve tasarım yönünde hiç orta segment bir telefon gibi hissettirmiyor. on bit renk derinliği de bu ekranın en önemli avantajlarından. Snapdragon yedi Gen bir bizlerle beraber. Burada on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanında bu sisteme eşlik ediyor. Ve baktığımızda dört nanometrelik yedi Gen bir oldukça performanslı ve verimlilik anlamında da bu fiyat bandındaki en iyi işlemci diyebilirim. Kamera tarafında da ana kamerada oldukça büyük bir sensörle beraberiz. Burada iki yüz megapiksel ve f bir nokta dokuz diyafram açıklığını görürken maalesef O I S desteğini göremiyoruz. Ancak burada kamera olarak beni fazlasıyla şaşırttığını söylemem gerekiyor. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş açı ve üçüncü kamera olarak da makro kamerayı görebiliyoruz. dört K otuz F P S'te A C ile beraber güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Titreşimleri engelleme ve genel video kalitesi anlamında Honor doksan beni şaşırttı. Gerçekten video kalitesi de bir o kadar başarılı bir telefon diyebilirim. Ön tarafta da elli megapiksellik ana kameramız dört K otuz F P S çekimler yapabiliyor. beş bin miliamper batarya ve altmış altı watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. altmış altı wattlık adaptörün kutudan çıktığını da söyleyeyim. Yazılım tarafında da Android on üç Magic O S yedi nokta bir ile geliyor ve üç yıl boyunca güncellemeleri almaya da devam edecek. Yazılım tarafında iOS'e çok yakın bir deneyimle karşılaşıyoruz. Listenin üçüncü sırasında da fiyat performans olarak en çok önerdiğim ve fiyatı artmayan telefonlardan Poco F beşi görüyoruz. Poco F beş alıştığımız sade, şık, silikon, güzel bir kılıf ve altmış yedi wattlık hızlı şarj adaptörünün kutudan çıktığını söyleyeyim. Tasarım yönünde F beş Pro'dan çok daha şık ve bir o kadar premium hissettiren bir telefonla karşı karşıyayız. altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus AMOLED bir paneli görebiliyoruz. Burada muazzam bir işlemciyle karşı karşıyayız. Snapdragon yedi Plus Gen iki, arka tarafta Poco F beş Pro ile aynı kameraları görebiliyoruz. altmış dört megapiksel O I S destekli ana kameramız, sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksel makro kameramız var. beş bin miliamper batarya ve altmış yedi watt hızlı şarjla beraber geliyor. Listenin dördüncü sırasında da en uygun fiyatlı amiral gemisini Galaxy S yirmi üçü görüyoruz. Dinamik AMOLED, Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz tazeleme hızını S yirmi üçte görebiliyoruz. dört nanometre Snapdragon sekiz Gen iki ile birlikteyiz ve sekiz gigabayt RAM de bu işlemciye eşlik ediyor. Ana kameramız elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyaframla gelirken burada O I S desteğini de tabii ki görebiliyoruz. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş ve on megapiksel O I S destekli üç x optik ve otuz x dijital zoom yapabilen bir kameramız da var. Video kısmında da sekiz K otuz ve dört K altmış F P S desteğimiz var. O I S ile beraber çekmiş olduğumuz videolarında oldukça stabil ve pürüzsüz olduğunu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da on iki megapiksel dört K altmış F P S destekli bir kamerayı görürken üç bin dokuz yüz miliamper batarya, yirmi beş watt kablolu ve on beş watt kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor.
Ve son sırada da iPhone on beşin çıkmasıyla çıktığı günden bu yana ilk kez fiyatı düşen iPhone on üçü görüyoruz.
iPhone on üç çok net şekilde premium hissettiren ve oldukça dayanıklı bir yapıya sahip. altı nokta bir inç X D R O L E D Retina bir panelle gelirken dokunmatik hassasiyeti, tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. altmış hertz olması evet bir dezavantaj. Desteklediği teknolojilerde yok yok diyebilirim. beş nanometre A on beş Bionic bizlerle birlikte. Geekbench altıda iPhone on üç şu anda Android'in en tepesinde olan cihazlarla başa baş seviyede. iPhone on üçün ana kamerası on iki Pro Max ile birebir aynı. Sensor Shift O I S desteğiyle on iki megapiksellik çok iddialı bir kamera burada kullanılmış. Ön kamerada on iki megapiksel dört K altmış F P S desteğini görebiliyoruz. Genel kamera deneyimi fiyatını tam olarak hak ediyor. Kanaldaki pek çok incelemeyi de iPhone on üç ile çektiğimi belirteyim. Batarya kısmında da üç bin iki yüz yirmi yedi miliamper batarya ve yirmi watt hızlı şarjla beraber geliyor.
Dostlar, şimdi en önemli kısım değerlendirme ve deneyime geçersek, eğer bütçem on bin T L olsaydı özellikle kamera performansıyla Note on iki Pro'nun beş G versiyonu şu anda alınabilecek tartışmasız şekilde en iyi telefon diyebilirim. Evet, bu fiyat bandında Galaxy A otuz dört de var ancak Note on iki Pro kamera deneyimiyle bir adım önde ve fiyat olarak da A otuz dörtten daha avantajlı bir hale geldi. Yurt dışı bir cihaz olmadığı için I M E I ile ilgili de herhangi bir problem yaşamayacağız. Malzeme kalitesi, tasarım ve ekran olarak da bu fiyat bandının en iyi cihazı. Eğer bütçem on beş bin ile yirmi bin bandındaysa Honor doksan performans, kamera ve batarya olarak en dengeli telefon. Bu telefonun en büyük eksisi mono hoparlörle gelmesi, ancak ses yüksekliği, ses kalitesi olarak mono hoparlöre göre gayet başarılı olduğunu da belirtmem gerekiyor. Yine de stereo olmaması önemli bir eksi. Ancak eğer ısınmayan ve batarya performansı kamera olarak da gerçekten iyi bir cihaz istiyorsanız en ucuz, en mantıklı telefonlardan biri. Şu anki on altı bin T L'lik fiyatıyla da favorilerim arasında. Bütçeyi biraz daha arttırıp on sekiz yirmi bin bandına çıkabiliyorsak da performans, işlemci, uzun ömürlük anlamında Poco F beş otuz bin bandına kadar da alabileceğiniz açık ara en iyi telefon ve bence şu anki piyasada batarya hariç her noktada en üst seviye cihazı en ucuza istiyorum dediğinizde Galaxy S yirmi üç otuz beş bine kadar rakipsiz bir telefon. Ekran kalitesi, tasarım, performans, güncelleme desteği her noktada dolu dolu bir telefon diyebilirim. Ama gün içinde telefonu çok yoğun kullanıyorsanız batarya performansı sizi biraz üzebilir. Buradaki yüz yirmi hertzlik ekranla beraber ortalama bir kullanımda altı yedi saat ekran süreleri alabiliyoruz. Bu batarya benim bir günümü çıkarsa da çok yoğun bir kullanıcıysanız gün içinde tekrar şarja takmanız gerekecek. Batarya harici bu fiyatıyla eksiksiz bir telefon. Ancak ben bir iPhone istiyorum. Fiyat performans olarak en iyisi olsun dediğinizde benim de uzun bir süre ana telefonum olarak kullandığım iPhone on üç, iPhone on dört ile de hem donanım hem de kamera anlamında çok yakın bir cihaz. Bu noktada bütçeyi çok zorlamak istemiyorsanız, telefonda profesyonel işler yapmıyorsanız pek çoğumuz için iPhone on üç bence gayet yeterli. Açıkçası bu piyasa şartlarında şu anda alabileceğimiz en iyi beş telefonu beraber kısa kısa inceledik ve birbirleriyle de ufak ufak kıyasladık. Listedeki tüm telefonların en ucuz satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Hepsinin incelemesi de kanalda var. Peki sizin şu an için favori telefonlarınız neler? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve bu serinin devamı da tamamen size bağlı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.